Evet. Eboş.
Ne?
Karı sevdin mi?
Hı hı.
Çok güzel yağmış baksana. Her taraf bembeyaz. Şimdi Eymen'le kartopu mu oynayacaksınız? Kardanadam mı yapacaksınız?
Hayır.
Kardanadam da yapacağız.
Bakalım Eymen. Eymen astronot.
Kardan adam.
Astronot gibi olmuşsun Eymen.
Kardanadam ben kürek getireyim.
Eymen sen? Ebrar.
Ben kürek getireyim.
Aha birbirlerine attılar.
Ben kürek getireceğim, kardanadam yapacağım.
Bak.
Kardan çocuklar.
Yapıyorum.
Şimdi yatma. Bir kardanadam yapalım öyle. Üstün ıslanmasın.
Yapayım.
Şimdi değil, biraz sonra. Şimdi kardanadam yapalım. Uf, nasıl yağıyor? Top gibi top gibi. Değil mi Eymen bak. Karı sevdin mi Eymen? Bembeyaz pamuk gibi değil mi Eboş? Bana bakın. Ebrar gidiyor, aa, zıplıyor. Karın içinde zıplıyor Ebrar. Eboş ayak izleri de çıktı. Gördün mü ayaklarının izlerini? Bak Eymen'in de çıkıyor.